Mucizevi canlar, herkese Dikili'den muhteşem bir alandan, muhteşem bir bilinç mekanından, farkındalık ve tekamül, kolaylıkla tekamül yolculuğu diyelim mekanından selamlar. SATH Mahal Gülistan'dayım ben. SATH baş harfleri, sonsuz aşkın tinsel cinsel harmonisi diyebiliriz veya su, ateş, toprak, hava baş harflerini de alabiliriz. Burası muhteşem bir alan. Sevgili Fatma Meryem Suna hocamız. Yıllardır onun kamplarına belirli aralıklarla katılırım. Şarj olmak için, deşarj olmak için, beslenmek için bu farkındalık ve tekamül yolculuğunda bana çok katkıdır. Siz de seçerseniz sosyal medyasını takip edip aşağıda linkini koyacağım. Belirli aralıklarla eğitimleri oluyor, seminerleri oluyor. Dilediğiniz zaman katkı almak için katılabilirsiniz. Bunun için neler mümkün diyelim. Buradan güzel bir yine seminer için buradayım. Yine güzel bir beslenme alanı için buradayım. Çok şükür. Çok da katkı oluyor, muhteşem geçiyor ve bu arada da akan enerjileri paylaşmak istedim. Hepimiz birer, her zaman söylüyoruz, hepimiz birer yolculuktayız. Hepimiz birer farkındalık ve tekamül yolculuğundayız. Ve bu yolculuklarda deneyimlerimiz üzerinden kendimizi bir şekilde tanıyabiliyoruz. Aslında özellikle bize ağır gelen deneyimler üzerinden, bize katkı olmuyormuş gibi görünen veya işte bizi sürekli tekrar tekrar aynı girdaplara sokan deneyimler üzerinden kendimizi aslında daha net tanıyabiliyoruz. Ve oralarda bizim farkındalıklı seçimler yapmamız gerekiyor. Birçok videomuzda da zaten bunlardan bahsediyoruz. Tekrar tekrar aynı kısır döngülere girdiğimizde, kronik olarak bir şeyleri yaşadığımızda çok büyük ihtimalle geçmiş tekerrür ediyordur. Ya çocukluk kayıtlarımız tetiklenmiştir, ya anne karnındaki doğum travmamız tetiklenmiştir, ya onun öncesindeki atasal kayıtlar ya da ebeveynlerden gelen kayıtlar ya da kolektiften aldıklarımız, geçmiş yaşamdan aldıklarımız, toplumdan aldıklarımız, o kadar çok etkiye maruz kalıyoruz ki. Ama mutlaka bizim için bir dönüşüm süreci vardır, bir yolculuğu vardır, bir hediyesi ve katkısı vardır. Bizim de yapmamız gereken, burada bize ağır gelen deneyimlerin içerisine girdiğimizde, bu deneyimin içindeyken de bu ağırlığı yaşayabiliriz, bitiminde de yaşayabiliriz, başlarken de yaşayabiliriz, toplamında her yerinde de yaşayabiliriz, fark etmez. Pişmanlık, kırgınlık, dargınlık, reddedilme olabilir. Bize ağır gelen, bize kendimizi iyi hissettirmeyen, hoşnudiyetsizlik alanında bizi tutan deneyimlerimiz olduğunda bu aslında kötü bir şey değil. Her zaman söylüyoruz ki bu tip şeyler dönüşüm ve değişim hazinelerimizdir bizim, araçlarımızdır. Çünkü biz bu tip durumlar üzerinden kendimizi bilmeyi, kendimizi tanımayı öğreniriz ve dönüşümü öğreniriz. Şimdi bizim orada yapmamız gereken, tekrar tekrar girdiğiniz durumlar olabilir, size ağır gelen durumlar olabilir. Buralarda bakacaksınız. Buralarda okey, ben şu an bir şey yaşıyorum ve bu yaşadığım şeyden hiç hoşnut değilim, bu bana ağır geliyor. Ve ben burada dönüşümü seçiyorum. Nasıl dönüştürebilirim kendimi diyerek soru sormamız gerekiyor. Biliyorsunuz yaşamımızda her zaman için doğru soruları sorduğumuzda veya sorular sorduğumuzda onlara dair alanlar açılır. Ama çözüme bağımlı kalmadan önünüze zaten sonsuz olasılıklar mutlaka sorulardan sonra gelir. Ondan sonra bir şekilde siz Size o ağır gelen deneyimin içerisine bilinç, farkındalık katarsanız olay şifalanıyor, dönüşüyor, çözümleniyor. Bu bilinci, farkındalığı katabilmenin birçok yolu var, sonsuz yolu var. Nefes yapabilirsiniz, kendi üzerinize travma temizlikleri yapabilirsiniz. Videolarımda paylaştım, 1000'e yakın videom var, içinde yüzlerce meditasyon var. Geçmiş temizleme meditasyonu gibi çocukluk travmaları ile ilgili kayıtları temizleyebilirsiniz. Veya karmik temizlikler gibi mesela Jean Adrienne seanslarında yaptığımız gibi temizlikler yapabilirsiniz. Atasal kayıtlara ulaşıp onlar üzerinde dönüşüm yapabilirsiniz. Ya da bir şekilde bilinçli farkındalık oraya getirdiğinizde konu dönüşüyor ve şifalanıyor. Bunu seçtiğinizde, böyle bir seçim yaptığınızda bambaşka olasılıklar, yani sonsuz olasılıklar açılıyor. Ama tekrar tekrar biz o aynı kısır döngülere girip yine aynı seçimleri yaptığımızda, yine o ağır gelen eylemi seçtiğimizde biliyoruz bize ağır geldiğini ve iyi hissettirmediğini ve katı bir şekilde biz orada kalmaya çalışıyoruz. Kendimizi zorluyoruz. Burada durmam lazım, burada kalmam lazım, bunu yapmam lazım veya başka bir seçeneğim yok gibi çaresizlik alanından işlevsel olabiliyoruz. O zaman bunu yaptığımızda tekrar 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 aynı şeyleri yaşıyoruz. Kişiler değişiyor, olaylar değişiyor ama yaşadığımız deneyimler hep benzer oluyor. Bir bakarsanız mutlaka geçmişteki bizde kayıtlı olan bir şeylerin tekrarını sürekli biz yaşarız. Ama bir gün gelir yine o yaşadığımız deneyimin sonucunda veya o deneyimin içine giriyorken okey, ben bu defa farklı bir şey seçiyorum dediğinizde oraya bilinç ve farkındalık getirdiğinizde işte o alan dönüşür ve bilinciniz genişler ve bunun hediyeleri size çok fazla olur. Tasavvufta geçen kavramlardan biridir. Her kabzın sonu bir bastır diye. Aslında bu bir kabız halidir, sıkışma halidir, kabz oluruz. Onu bir şekilde farkına varıp dönüştürmeyi seçeriz ve o dönüşümden sonra bas gelir, yani rahatlama gelir. Ve artık bilinciniz genişler, artık eski Recep değilsinizdir, artık eski kişi değilsinizdir. Ya da deriz ki, yo ben bunu çözemiyorum, benim hiçbir gücüm yok, böyle bir imkanım da yok. Yani teslimiyette değilim ve ben bunu nasıl dönüştüreceğimi de bilmiyorum diyerek aynı tekrar tekrar aynı kısır döngülerden işlevsel olmayı da seçebiliriz. İşte burada farkındalık getirmemiz gerekiyor. Bunun için neler mümkün? Ve hepimiz birer yolculuktayız, tekamül yolculuğunda. Bu tekamül yolculuğumuzda birkaç seçim yapma imkanımız var. Yani biz burada kolaylığı seçebiliriz yaşadığımız deneyimlerimizin içine giriyorken ya da zorluğu seçebiliyoruz. Kolaylığı seçersek eğer tekamülümüz kolaylıkla oluyor. Aslında nasıl seçeriz biz kolaylığı? Nasıl seçebiliriz? Aslında Yaradan, sistem her zaman için bizimle konuşur. Bedenimiz üzerinden bizimle konuşur, olaylar üzerinden bizimle konuşur, enerji her zaman bizimle konuşur, Yaradan'ın enerjisi. O her yerde, yerde, gökte, aynı zamanda içimizde bütün hücrelerimizde olan enerji. Bir şey yapmayı istiyorken, bir şey yapmayı düşünüyorken, bir şey yapıyorken, o eylemin içine giriyorken veya bitiminde hiç fark etmez. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız, ağırsa oradaki enerji, katı bir enerji ise o sizin fıtratınıza ve yaratılış programınıza uygun değildir.
Hepimizin bambaşka fıtratları ve yaratılışları var. Hepimiz biricikleriz, hepimiz Yaradan'ın biriciyiz ve hepimiz özeliz. Hepimiz birbirimizden de farklıyız. Lütfen artık farklı olduğunuz için kendinizi yargılamayı bırakmanız için neler mümkün. Önce bunu bir kabule geçelim ve bence bu muhteşem bir şey. Hepimiz farklıyız. Zaten aynı kalıplara girmeye çalıştığımızda sorun çıkıyor. Herkes gibi olmaya çalıştığımızda, herkes gibi ilişkiler yaşamaya çalıştığımızda mutsuz oluyoruz biz. Önce bunu bir fark edelim. Biz Yaradan'ın biriciyiz. Ve biz bu realitede kendimizi gerçekleştirmek için varız. Kendimiz olarak bu realitede var olabilmemiz için. Aslında kendimizi gerçekleştirmek dediğimiz kavram da şudur. O Yaradan'dan bize akan enerji, yerde gökte her yerde, aynı zamanda içimizde, her hücremizde olan Yaradan kavramından bahsediyoruz. O enerji bizim yaratım gücümüzdür. O enerji her şeydir. Hani hep diyoruz ya çekil aradan aksın Yaradan diye. Bizim yolculuğumuz kendi önümüzden kendimizi çekebilmek, egomuzu, zihnimizi temizleyebilmek. İşte o yüzden zaten bilinçaltı temizlik ve arınma çalışmaları yapıyoruz. Bizim görevimiz bu. Biz bunu yaptığımızda yapabildiğimiz ölçüde o enerji bizden akıyor. Yani aslında daha böyle içsel rehberlikle yaşamımızda var oluyoruz. Daha yüksek benle yaşamımızda var oluyoruz. Daha çok Yaradan'ın enerjisine bağlı olarak. Ve o zaman biz hafifliği seçmiş oluyoruz. Yani kendimizi gerçekleştirmiş oluyoruz. O çocuksu neşe, o orgazmik enerji, o yemeği yerken, bir şeyler içerken, gezerken, dolaşırken, bir çiçeği koklarken veya yaşamda her anımızda aslında bu yaşam enerjisi, yaşamın enerjisinin tam kendisi. Veya Tesla'nın dediği gibi evrenin oluşumu organik enerjidir, orgazmik enerjidir dediğimiz kavramdır. Aslında bütün atomun içinde de olan, bütün varoluşun içinde olan o enerji. İşte bunun bizim alanımızdan açığa çıkması mümkün. Eğer ki enerjiyi takip edebilirsek Yaradan'ın enerjisini, o bizimle her zaman konuşur. O zaman biz yaşamımızda hafiflikleri seçerek ve eylemlerimize bilinç getirerek, niyetlerimiz ve niyetlerimiz doğrultusunda bilinçli olarak eylemlerimize girerek, o zaman biz işte bu hafifliği ve bu enerjiyi, bu yaşam enerjisini, canlılık enerjisini yaşamımıza getirebiliriz. Ama zihinden işlevsel olursak, zorunluluklara girersek, yapmam lazım, bunu yapmalıyım, bunu yapmam lazım, başka bir seçeneğim yok, şöyle olmalı, böyle olmamalı, böyle olmalı. O melimalılara girdiğimizde, lazımlara girdiğimizde o zaman kendi programımızı inkar ediyoruz. O zaman işte teslimiyetten çıkıyoruz. O yüzden lazımların hepsini ne yapıyoruz? Hep söylemiştik videolarda, lazımlığa atıyoruz. Bunun için neler mümkün? O yüzden lütfen bakın yaşamımıza, size ağır gelen alanlara bakın. Sizi hoşnutsuz hissettiren alanlara bakın. İşte oralar sizin tekamül, dönüşüm hazineleriniz ve araçlarınız. Bunlar kötü değildir. Hiçbir şey özünde, Yaradan katında kötü veya iyi değildir.
Bu realitede Yaradan her şeyi mucizevi bir şekilde yaratmıştır ve hepimiz bir şekilde bir yolculuktayız. Hatırlama yolculuğundayız. Onu hatırlama yolculuğundayız. İşte o yüzden deneyimlerin içerisine giriyoruz. Sadece biz hatırlamadığımızda, unuttuğumuzda ızdırap çekebiliyoruz. Bütün hikaye bu. Ama biz farkına vardığımızda okey dur bakalım şimdi bir şeyler oluyor. Ve bilincim genişliyor. Enerji bana yeni bir seçim yapmamı söylüyor. Ben buraya bir bilinç getireyim. Ben buraya bir farkındalık getirip bu alanı dönüştürmeyi seçiyorum. Bunu nasıl yapabilirim diye sorduğunuzda zaten Hızırlar size geliyor. Hazır olana gelir Hızır diyoruz ya her zaman için. Ama o yöntemle, ama bu yöntemle, ama nefesle, ama şununla, ama işte o zaman akses mi yaptınız, teta mı yaptınız, Jean Adrienne bir önemi yok. Oraya bir farkındalık ve bilinç getirdiğinizde veya oranın dayandığı geçmişe yönelik bir kaydı temizlediğinizde, oraya bir farkındalık getirdiğinizde artık bambaşka olasılıklar açılıyorsunuz ve bilinciniz genişliyor. Eski kişi değilsiniz. İşte böyle bir yolculuktayız. Ya da tekrar tekrar aynı kısır döngüde kalmayı seçebiliyoruz. İşte bunun farkında olmamız için neler mümkün? Yaradan enerjisiyle her an var olabilmemiz için, zaten olan enerjinin farkında olmamız için neler mümkün? Herkese bu muhteşem, mucizevi, şifa dolu alandan güzel güzel enerjiler aksın. Yolunuz düşerse de mutlaka katkı alın. Bunun için neler mümkün?